Rüyada inşaat görmek ne anlama gelir? İnşaat genelde hayırlı bir rüyadır. İşlerin hep hayırla olacağını alamettir. İşlerinizin güzel bir şekilde ilerleyeceğine, olumlu noktalara geleceğinize alamettir. Rüyada inşaat gören kişi büyük gelir getirecek, iyi bir kar elde edeceği bir iş yapmaya delalet eder. Bir kişi eğer rüyasında büyük bir apartman görürse bu bir gayrimenkul sahibi olacağına alamettir. Rüya sahibinin birden fazla yüksek katlı bina görmesi hayatında yenilik yapacağına, yeni projelere imza atacağına işarettir. Harap olmuş binaları görmek iyi değildir. Rüya sahibinin sağlık problemlerine ve mal kaybetmesine işarettir. Rüyada inşaat yaptığını görmek ise rüya sahibinin hayatın iyi yönde gelişeceğine işarettir. Rüyada inşaatın çökmesi ise rüya sahibinin çok umutlarla giriştiği bir işin sonunda hayal kırıklığına uğrayacağına işarettir. Rüyada inşaat kumu görmek ise bol kazancı işarettir. Rüyada inşaat yaptığını görmek yakın zamanda bütçesine uygun bir ev satın alacağına işarettir. Rüyada inşaatta çalışmak ise küçük ve önemsiz gibi görünen birikimlerin kişi için çok hayırlı işlere kullanılacağına işarettir. Rüyada inşaat halinde bina görmek ise henüz hayata geçirilmemiş bir fikrin, projenin sevilen insanlarla paylaşılarak fikir alınacağına işarettir. Rüyada inşaat temeli görmek ise bekarların evlilik hayatına yönelik atılımlarda bulunacaklarına alamettir. Rüyada inşaat yaptırmak ise rüya sahibinin işveren olacağına, geleceğini rahat yaşayacağına alamettir. Rüyada inşaat şantiyesi görmek ise kurulacak bir işe eşle veya yakın akrabalarla beraber ortaklık kurmaya işarettir. Rüyada inşaatı bitmiş ev görmek ise tüm dertlerin biteceğine alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.